Bu hayat kavgası cana yetince, vurup duvarları yıkasım gelir. Çaresizliklerim çaresiz kalır. Bir anda dünyayı yıkasım gelir. Çaresizliklerim ey, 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 çaresiz kalır. Bir anda dünyayı yıkasım gelir. Çıldırır bedenim, ruhum daralır. Ters düz olur her şey, gözüm kararır. Bir şeyler aklımı oy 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 başımdan alır. Bir anda dünyayı yıkasım gelir. Bir şeyler aklımı oy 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 başımdan alır. Bir anda dünyayı yakasım gelir. Çaldılar gözümden uykularımı, sattılar en güzel dostluklarımı. Korkular bekliyor ey, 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 yarınlarımı. Bir anda dünyayı yakasım gelir. Korkular bekliyor ey, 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 yarın.